Ya bu gidiyor. Hadi yani Beni burayı... almadın. Beni almadın. Beni almadın. Arkayı bekle TK. Oğlum bu yolu <laughs> tim yap. Kusma memur. Telsiz bilgisi geçti. <laughs> Alabilirsiniz. Gerçekten. <Ya> <laughs> Ne oluyor lan? He? Kaldır öyle. E şimdi sen nane yemedin Buldum buldum burada. Değil lan. Bu kim amına? Yat silahını. <laughs>